yetmişinci Bölüm. altmış dokuzuncu bölümün devamı olan bu bölümde elinizdeki kitabın havasına uygun şeyler anlatıyor. Sancho o gece efendisinin odasında alçak bir kerevette yattı. Kendisine kalsa hiç istemezdi bunu çünkü efendisinin bir sürü sorgu sualle kafasını şişireceğini, bir dakika bile uyutmayacağını biliyordu. Oysa ağzını açacak hali yoktu. Az önceki çilenin acısıyla dili tutulmuştu adeta. Böyle görkemli bir odada ama şövalyenin yanında yatmaktansa, derme çatma bir kulübede de olsa tek başına uyumayı yeğlerdi. Nitekim az sonra korktuğu başına geldi. Don Quixote daha yatağa girer girmez konuşmaya başladı. "Ne diyorsun bu geceki olaylara Sancho?" diye sordu. "Sevmeyen insanın horgörüsü sandığımızdan çok daha etkili galiba. Zehirli bir okla ya da başka bir keskin silahla değil, sırf sevgisine karşılık vermedim diye öbür dünyaya göçen Altisidora'nın halini gördün değil mi? Hay Allah canını temelli alsaydı da cehennemin dibine girip bir daha çıkamasaydı," diye karşılık verdi Sancho. "Böylece ömrü boyunca kendisine ne kur yapmış, ne aşık olmuş, ne de hor görmüş benim gibi bir zavallıyı acı çekmekten kurtarırdı. Ama hala aklım almıyor canım. Altisidora gibi hoppa züppe zıp çıktı bir kızın dirilmesinin zavallı Sancho Panza'ya edilecek eziyetlerle ne ilgisi olabilir? Evet evet, kuşkuya yer yok. Yeryüzünde büyü de büyücü de var. Ve bir kez adamın başına musallat oldular mı yandınız demektir. Ondan sonra işiniz Allah'a kalmıştır. Ancak yalvarırım size senyor, bırakın da uyuyayım şimdi. Bir kelime daha ederseniz kaldırıp şu pencereden atacağım kendimi." Uyu benim yiğit Sancho'm, uyu. Yediğin onca fiske, çimdik ve iğneden sonra buna hakkım var tabii. Hepsi bir yana senyor, en çok şu dadılardan fiske yediğime bozuldum. Tanrı bildiği gibi yapsın bu karıları. Ama uyku her derde devadır derler. Uyuyunca acı falan kalmazmış. Onun için bakın bir daha yalvarıyorum senyor, bırakın da uyuyayım. Peki Sancho, haydi iyi geceler. Az sonra ikisi de uykuya daldılar. Onlar uyurken elinizdeki uzun hikayenin yazarı Cide Hamete de bize yukarıda okuduğumuz katafalk oyununun sırrını açıklıyor. Aynalı şövalye kılığına girdiği gün Don Quixote'ye yenilen ve bunun acısını unutamayan okullu Sanson Carrasco yeni bir denemeye girişmeye karar vermiş, Teresa Panza'ya mektup getiren iç oğlanından Don Quixote'nin yerini öğrenmiş, yeni bir atla yeni silahlar edinmiş, kalkanına bu kez beyaz bir ay resmi çizdirmiş. Bütün bunları bir katıra yüklemiş, katırı da Don Quixote ile Sancho tanımasın diye eşek balığı Tome'nin yerine başka bir seyise vermiş. Şatoya gelince Dük, şövalyenin Saragoza'ya gittiğini söylemiş ona. Bildiğiniz gibi bu kentteki cirit oyunlarına katılacaktı.
Dük ayrıca oynadıkları bütün oyunları, bu arada Sancho'nun himmetiyle Dulcinea'nın büyüden kurtarılacağını da anlatmış. Tabii Sancho'nun Dulcinea'nın büyücüler tarafından köylü kızına çevrildiğini söyleyerek efendisini kandırışını, sonra düşesin de Dulcinea'nın gerçekten büyülendiğini söyleyerek Sancho'yu aldatışını da açıklamış. Okullu Sancho'nun bu safça kurnazlığına, Don Quixote'nin çılgınlığına gülmekten kendini alamamış. Dük Carrasco'dan Don Quixote'yi bulduktan sonra yense de yenilse de dönüşte tekrar şatoya uğramasını, olup biteni kendisine anlatmasını rica etmiş. O da söz vermiş ve yola çıkmış. Şövalyeyi önce Saragoza'da aramış, bulamayınca Barcelona'ya gelmiş. Orada bildiğiniz şeyler oldu işte. Okullu düellodan sonra Dük'ün şatosuna döndü ve her şeyi anlattı. Şövalyenin yenildiğini, önceden kabul edilen koşula göre bir yıl içinde köyüne çekileceğini, bu arada çılgınlığını gidermeye çalışacaklarını söyledi. Böyle gülünç kılıklara girip yollara düşmesinin nedeni de buydu zaten. Don Quixote'nin yaptığı çılgınlıklara dayanamıyordu. Sanson bunları anlattıktan sonra Dük'ten izin istedi, kahramanımızı beklemek üzere köye döndü. Bu haberler Don Quixote ile Sancho'ya oyun oynamaya bayılan Dük'e yeni bir fikir vermişti. Şatonun çevresinden geçen bütün yollara adam çıkardı, şövalyeyi görür görmez yakalayıp getirmelerini buyurdu. Adamlar sonunda ele geçirdiler Don Quixote'yi, Dük'e haber saldılar. O da bildiğiniz gibi avluyu meşalelerle donattı, Altisidora için bir katafalk hazırlattı. Bütün bunlar öyle ustalıkla, öyle güzel yapılmıştı ki düzmece olduklarını fark etmek mümkün değildi. Cide Hamete oyun oynayanların da en az oyuna getirilenler kadar çılgın olduklarını, bizim salaklarla eğlenen şato halkının da şapşallıkta onlardan aşağı kalmadıklarını söylüyor. Neyse, biz gelelim hikayemize. Gün ışıdığı zaman bizimkilerin biri yumruklarını sıkmış mışıl mışıl uyuyor, öbürü de çoktan uyanmış, kafasında binbir düşünce kalkmaya hazırlanıyordu. Bildiğiniz gibi aylaklığı hiç sevmezdi Don Quixote, hem de ister yenmiş ister yenilmiş olsun. Şövalyenin gerçekten ölüp dirildiğine inandığı Altisidora da Dük'le Düşes'in başladığı oyunu devam ettirmek istedi. Katafalkta yatarken başına taktığı çelengi tepesine oturttu, sarı çiçekli beyaz bir gecelik giydi, saçlarını omuzlarına döktü, güzel bir abanoz baston aldı, Don Quixote'nin yattığı odaya yollandı. Şövalye onu görür görmez şaşkına döndü. Hoş geldin falan diyemeden örtüleri başına çekti, yatağın içine gömüldü. Altisidora yatağın yanındaki sandalyeye oturdu, derin bir göğüs geçirdi, sonra zayıf ama tatlı bir sesle konuşmaya başladı. Soylu bir hanım, ölçülü bir genç kız, utanıp sıkılmayı bir yana bıraktı mı, yüreğinin derinliklerinde yatan sırları açığa vurdu mu, pek acınacak durumda demektir. Ben işte bu durumdayım Senyor Mançalı Don Quixote. Aşk ateşine yanmış, ele güne rezil olmuş zavallı bir kızım şu anda ama hala dürüst ve temizim.
Zaten dürüstlüğüm yüzünden, derdimi içime attığım için onca acıya dayanamayıp öbür dünyaya göçtüm. Ey taş yürekli şövalye, ey yalvarmalarıma bir mermer soğukluğuyla cevap veren adam! Sevgime karşılık vermediğin için iki gün önce öldüm ya da görenler öyle söylüyor. Çektiğim acıyı çok bulan Amor, aşk tanrısı, şu yiğit seyisin yardımıyla derdime çare bulmasaydı, hala öteki dünyada olacaktım. Amor beni de size aşık etseydi, kendisine sonsuz minnet borçlu olacaktım, diye bağırdı Sancho. Tanrı size efendimden daha tatlı bir yavuklu verir inşallah senyora. Siz bu arada öbür dünyada gördüklerinizi anlatın hele. Neler oluyor cehennemde? Cehennemi soruyorum. Umutsuzluk içinde can verenler doğruca oraya gidermiş çünkü. Doğrusunu isterseniz ben sözün gerçek anlamıyla ölmedim herhalde çünkü cehennemi görmedim. Zaten oraya düşseydim istesem de bir daha çıkamazdım. Yalnız kapısına dek gittim. Bir düzine iblis top oynuyordu. Orada kısa pantolon giymişlerdi, gömleklerinin yenleri ve yakaları ince felemenk dantelindendi. Yalnız kollarını iyice sıvamışlardı, bilekleri şöyle dört parmak kadar açıkta kalıyor, bu yüzden parmakları daha bir uzun gözüküyordu. Eskiden İspanya'da soylu hanımların da beylerin de bileklerini göstermesi çok ayıpmış. Ellerinde birer kürek vardı. Top yerine de kitapla oynuyorlardı. Bunu görünce ağzım bir karış açık kaldı doğrusu. Yalnız gariptir, kitaplar tüy gibi hafifti, havada uçuyordu. Ama asıl şaştığım şey iblislerin davranışı oldu. Bilirsiniz her oyunda kazanan sevinir, yitiren üzülür, surat asar. Bunların oyunundaysa kazananlar da yitirenler de homurdanıyor, birbirlerine küfürler yağdırıyordu. Ee, bunda şaşacak bir şey yok canım, dedi Sancho. İblis dediğin oyun oynarken bile küfreder. İster kazansın, ister yitirsin. Hiçbir zaman hoşnut olmaz. Haklısınız sanırım, diye karşılık verdi Altisidora. Yalnız çok garip bir şey daha vardı. Kitaplar bir vuruşta darmadağın oluyor, ikinciye fırsat kalmıyordu. Sizin anlayacağınız yeni eski demeden bütün kitapları harcıyorlardı. Bu da dayanılacak şey değildi vallahi. Pırıl pırıl ciltli yepyeni bir kitap öyle yaman bir kürek yedi ki bağırsakları yani sayfaları dışarı dökülüverdi. İblislerden biri ötekine, bak bakalım adı ne bu kitabın dedi. Beriki, Mançalı Don Quixote'nin ikinci cildi diye karşılık verdi. Ama bunun yazarı birinci cildi yazan Sidi Hamete Benengeli değil, Tordesillaslı olduğunu ileri süren Aragonlu biri. Çabuk gözümün önünden kaldır şunu diye bağırdı birinci iblis. Cehennemin en karanlık köşesine fırlat, bir daha görmeyeyim. Çok mu kötü bir kitap bu diye sordu ikinci. Hem de öyle kötü ki istesem böylesini yazamazdım. İblisler daha başka kitaplarla oyunlarına devam ettiler. Ben sevgili Don Quixote ile ilgili olduğu için özellikle bu olayı aklımda tuttum. Bana kalırsa korkulu bir düş görmüşsünüz siz diye karşılık verdi Don Quixote.
Çünkü yeryüzünde maceralarımı anlatan tek bir kitap vardı ama bu kitap elden ele dolaşmakta, hiç kimse onu gizli yerlerde saklamamakta, top yerine de kullanmamaktadır. Cehennemin en derin köşesine atılan öbür kitaba gelince beni hiç ilgilendirmez çünkü orada adı geçen insan ben değilim. O da aslında sadık, doğru ve güzel bir kitap olsaydı ateşe atılmaz, yüzyıllar boyu yaşardı. Böyle kötü bir şeyin ortadan kalkması çok sürmez zaten. Altisidora söze başlamak üzereyken Don Quixote ondan önce davrandı ve "Bakın senyora," dedi. "Daha önce de söyledim. Bana aşık olmanız çok ağrıma gidiyor çünkü sevginize sevgiyle değil ancak minnetle karşılık verebilirim. Tobosolu Dulcinea için doğdum ben. Eğer varsa Tanrı onun için yarattı beni. Gönlümdeki yerini bir başkasına vereceğimi düşünmek, akın kara olmasını istemeye benzer. Daldığınız hayallerden uyanın. Aklınızı başınıza devşirin artık. Olanaksızı elde etme olanağı yoktur." Bunu duyan Altisidora allak bullak olmuş, pek bozulmuş gibi yaptı. "Hey ulu Tanrım!" diye haykırdı. "Şu morina balığına, şu taş yürekli adama, görgüsüz köylülerden daha inatçı, daha acımasız şu herife bakın hele. Senin gözünü oyarım alimallah. Herkese yenilen, eşek sudan gelinceye dek sopa yiyen beceriksiz adam, senin için ölüp bittiğimi mi sanıyorsun? Tepeden tırnağa oyundu dün gece gördüklerin. Ben senin gibi bir deve için değil ölmek, kılımı kıpırdatmam ayol." "Tamam, şimdi oldu işte," dedi Sancho. "Bilirim ben, bütün bu sevdadan ölme lafları masaldır, palavradır. Aşıklar bunu bol keseden kullanırlar. Ama iş ciddiye bindi mi, kodunsa bul hınzırları." Tam bu sırada odaya geceki törende ezgiyi okuyan Ozan girdi. Don Quixote'nin önünde yerlere dek eğilip selam verdi. "Sayın Şövalye," dedi. "Elinizi öpmeye geldim. Beni de hizmetinize alın lütfen. Üstün başarılarınızdan, dünyayı tutan ününüzden ötürü nicedir hayranım size." "Beni mahcup ettiniz senyor," diye karşılık verdi Don Quixote. "Yalnız adınızı bağışlayın da gereğince teşekkür edeyim size." Genç adam, önceki gece ezgiyi söyleyen delikanlı olduğunu bildirdi. "İnanın senyor, sesiniz çok güzel," dedi Don Quixote. "Yalnız ezginizi pek yerinde bulmadım. Garcilaso'nun şiiriyle şu genç kızın ölümü arasında ne ilgi vardı?" "Haklısınız," diye karşılık verdi şarkıcı delikanlı. "Çağımızın bilgisiz ozanları hep böyle yapıyor işte. Aklına ne eserse şiire döküyor. Konuyla ilgili olsun olmasın aklına gelen her şeyi şiire yığıyor. Bu durumda herhangi bir saçmalığı şiir diye yutturabilirsiniz pekala." Don Quixote tam karşılık vermek üzereyken içeri giren Dük'le Düşes buna engel oldular. Oturup hoşbeş ettiler. Bu konuşma sırasında Sancho yine öyle ince, öyle tatlı şeyler yumurtladı ki Dük'le karısı gülmekten kırıldılar, yarı saf, yarı zeki kişiliğine hayran kaldılar. Don Quixote yenik düşen şövalyelerin böyle saraylardan çok domuz ahırına layık olduğunu söyleyerek hemen o gün yola çıkmak istedi.
Dükle Düşes istediği izni hemen verdiler. Düşes bir ara Altisidora'yı bağışlayıp bağışlamadığını sordu. "Bakın senyora," diye karşılık verdi şövalye. "Bu kızın asıl derdi aylaklık. Çaresi de temiz ve sürekli bir iştir. Az önce cehennem zebanilerinin dantel elbiseler giydiğini söyledi bana. Sanırım elinden geliyordur. Hemen iğne iplik verin, oturup dantel işlesin. Eli işte olursa zihni boş hayallerle uğraşmaz. Bence en doğrusu budur." "Al benden de o kadar," diye atıldı Sancho. "Bugüne dek sevdadan ölen dantelci kıza rastlamadım vallahi. İnsan çalıştı mı aşktan çok elindeki işi bitirmeyi düşünür. Bunu kendi yaşantıma dayanarak söylüyorum. Toprak bellediğim zaman benim eksik etek yani sevgili Teresa Panzam aklıma bile gelmez. Oysa gözümün bebeği gibi severim hınzırı." "Haklısınız Sancho," dedi düşes. "Bundan böyle Altisidora'yı hiç boş koymayacağım. Hep çamaşır işleteceğim. Çok iyi becerir bunu." "Böyle bir çareye başvurmanız gereksiz senyora," diye karşılık verdi Altisidora. "Şu ağır kanlı sersem herifin vurdum duymazlığı onu belleğimden silmeye yetti de arttı. O sapsarı yüzünü, çirkin ve gülünç davranışlarını görmemek için çekilmeme izin vermenizi dilerim efendim." "Küfrün arkasından bağışlama gelir diyen atasözünü hatırladım şimdi," dedi Dük. Altisidora mendilini çıkardı, gözlerini siliyormuş gibi yaptı, yerlere dek eğilerek efendilerini selamladıktan sonra odadan çıktı. "Vah zavallı kızcağız," diye içini çekti Sancho. "Nasıl da acıyorum sana. Ne ettin de şu duygusuz katı yürekli adama tutuldun? Oysa bana gönül verseydin böyle mi olurdu?" Konuşma bitince Don Quixote giyindi, hep birlikte yemek yediler ve öğleden sonra bizimkiler şatodan ayrıldı.